Ahmet.
Banyodaydım abi. Sabunun üstünde bir şey yapışıktı böyle. Farktan fark edemedim.
Hı hı.
Elimden böyle sabunu aldım, böyle sirkelettirdim. Kovanın içine düştü. Kovanın içine düştükten sonra acaba neydi o dedim. Fark etmedim fazla. Hani ayıptır söylemesi yıkanıyordum. Başımdan aşağı döktüğümde ayağıma gelmiş. Birden ayağım sızlamaya başladı. Baktım akrep yürüyor yerde. Akrep sokmuş. Annem çağırdım işte. Annem öldürdü. Kalk hemen dedi hastaneye dedi, yürü dedi. Hastaneye geldim. İyiyim şu anda ya. Öldürdük. Annem öldürdü.